Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bizim daha elektrikler şu an geldi. 2 dakika, tam 2 dakika önce geldi arkadaşlar elektrikler. Bugün çok büyük bir deprem oldu. 6.8 derecesinde. Bu çok büyük bir rakam. O yüzden arkadaşlar bugün birazcık geç video attım. Normalde bugün canlı yayında yapacaktım. Ama internet pert. Canlı yayına çoğu kişinin gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden sadece bugün videosuz geçmesin diye. Şimdi çekip direkt atacağım. Normalde biliyorsunuz birisi hasta olsa, bir şey olsam, hasta olsam yine de çekip atarım. Ama deprem olduğu için internetimiz yoktu. Eve girmeye korkuyorduk. Allah'a şükür evimiz çok sağlam. Hiçbir şeyinde girip çıkık yok. O yüzden çok mutluyum. Bizim okul sarsıldı direkt. Okulumuz çok iyi. Allah'a şükür çok güzel bir okulumuz var. Okulumuz hala kırık çıkık, hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar öyle işte. Bu arada öleniniz, sağ kalanınız varsa şu anda bu videoyu izliyorsanız Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Allah yazmış. Ay. Evet arkadaşlar geçelim videomuza. Azıcık gülelim tabi.
Gel hadi kimin yeri ya? Bir soluna ne de soluna bak.
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız şey ne olurdu? Mangal.
Lights, camera, action.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun. Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Hareket edersen annen ölür.
Kanka az önce anneni öldürdün.
Hareket edersen baban ölür.
Oğlum babanı da öldürdün.
Hareket edersen korona biter.
Hareket et. Hareket et. Kanka hareket et. Covid bitmeyecek yoksa. Kanka hemen.
Abi gerçekten böyle yeminlerde bulunmayın. Allah valla belanızı verin böyle diye kalacaksınız ya.
Allah çarpsın hesap.
Al bakayım bir tane. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Deprem olmasa bu akşam normalde bir saatlik yayın yapacaktım. Saat 8'de <coughs> kaç kişi gelecekse bu videoyu beğensin. Ama gelecekler sadece beğensin ki geleceklerinin sayısını anlayayım. Ona göre belki yapabilirim.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözü...
Amber. Amber.
Deme beni bağışla. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden, ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor yaz.
Of ya, yoldan hiç araba geçmiyor.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Ama Larin abi izledik bunu ya.
Hocam mucize arıyorum.
In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what
Bu videosunu da izledik galiba. Larin'in direkt kanalına gidelim. Şöyle eskiciklerden bir şeycikler açalım.
Vuruluyorum.
Eskisi daha güzel. Kesinlikle eskisi daha güzel.
Oy. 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 Aksaya gelecek. Oy Gale çıktı. Gale çıktı. Oy.
Don't mess with my crew. Let's go. Nap time.
Yazık daha Spike'a ses gelmedi.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness?
After we go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
En fazla korktuğunuz karakter kimdir? Shelly, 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 Mortis.
Shelly.
Shelly.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Selamünaleyküm, bugün aşağı doğru iniyoruz. Mithat, Mithat yanlış gidiyorsun. Evet, Mithat karayolları yerine hava yollarını tercih etti arkadaşlar. Kestirmeden gitti.
Yazık derim çocuğa ya. Ayıp oluyor.
Dostlukların acıtır, iki çift laf eder, yüreğine sözü kazıtır. Tutamadığın eli bir başkası tutarsa bak bu en kötüsü acıtır. Yalan aşk sandım, kalbini kalbimle aynı sandım, İnandım, aldandım.
İnterneti bitirme.
Ne bitireceğim anne?
Kapat. Annem bizim yanımıza dur. Ne olur ne olmaz bak. Sen orada ben burada. Sen oraya gelene kadar her şey olur. Yapma anne.
Hayır, bir deprem oldu diye. Neden bu kadar çok korkuyorum? Bakın arkadaşlar. Artık korkuyoruz. Sıkıntı yok yani, evden sesler gelirse ya haber sesidir ya annemler beni uyarıyordur. Bu video şey olacak bayağı. Ciddi bir video olacak. Herkes girip çıkabilir.
Anasını satayım.
Mükemmel, mükemmel.
2 saat sonra.
Götüm alev alev yanıyor.
Güzel hareketli. Bu arada arkadaşlar gerçekten annemin dediği gibi daha fazla internete harcamayın. Bir de bunun video yükleme süresi var. Öyle düşünün siz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay canlarım, ciğerlerim. Bu arada kendinize çok dikkat edin. Siz bana daha lazımsınız. Daha sizinle neler neler yapacağız. Hoşçakalın. Bay bay.